Benim kardeşlerim daha sonra, benden sonra, çok uzun zamanlar sonra gelecek olan, beni görmedikleri halde beni görüyormuş gibi seven, benim sözlerime inanan, benim onlara dini nasıl anlattıysam onu tatbik eden kardeşlerimi özlüyorum dedi. İşte kardeşlerim, bundan da anlaşılıyor ki biz onu görmedik, onunla yaşayamadık. Bunun üzüntüsünü çok kalbimizde hissediyoruz. Fakat bunun da avantajı, onu görmediğimiz halde onu görüyormuş gibi ona itaat ederek, ona inanarak, onun sünnetine yapışarak dinimizi tam manasıyla yaşayan, imanını kuvvetlendiren, günahlara dalmayan olarak daha çok ecir kazanma şansımız var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin birçok hadis-i şerifi öyle bir zaman gelecek ki diye başlar. Bu hadis-i şeriflerden anlıyoruz ki o zamandan bu zamanı gördüler. O zamandan bu zamanı o hadis-i şeriflerle anlattılar ve oradan bize nasihatler verdiler. Yine öyle bir hadis-i şerifi Enes bin Malik'ten radıyallahu anh rivayetle gelen hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurdular. Öyle bir zaman gelecek ki insanlar imanlarını koruyabilmek için ellerinde avuçlarının içinde kor ateş taşımak gibi olacak dedi. Bir Müslümanın imanını koruması, namusunu koruması, ibadetlerini koruması, tevhid inancını koruması, menhecini yani dürüst doğru yolunda gidebilmeyi, sırat-ı müstakimde yürümeyi ve imanını koruması öyle bir zaman gelecek ki diyor, işte o zamanda bir adam elinde kor taşıması gibi olacak diyor. İmanını koruyabilmesi, bir insanın, bir adamın elinde kor ateşi taşımak kadar imanını korumasının zorlaşacağını, öyle bir zamanın geleceğini anlatıyor Peygamber Efendimiz. Şu andaki bizim yaşadığımız zaman hani isimlendirilir ya ahir zaman. Yine Peygamber Efendimiz, biricik önderimiz devam ettiler. Öyle bir zaman gelecek ki gençleriniz fıska düşecek, kadınlarınız azalacak dedi. Sahabe-i kiram dediler ki ya Resulallah, öyle bir zaman gelecek mi? Yani bizim gençlerimiz fıska düşecek. Yani fısk, günah, büyük günahları işleyen ve küçük günahlarda ısrar eden, küçük günahlara devam eden demek fısk. Yani gençlerimiz fısk, fıska düşecek. Kadınlarımız da azaltacak mı? Ya Resulallah dediler, sordular, hayret ettiler. Peygamber Efendimiz de dedi ki bundan daha kötüsü olacak. Hakikaten de gençlerimiz şu anda günahlara, fıska bulaşmıyorlar mı?
Hakikatten de kadınlarımız azıtmadılar mı? Çarşı, pazar, her yeri görüyorsunuz kardeşlerim. Allah cümlesine bize de hidayet versin. Allah Allah'a yakışan kullar eylesin bizi kardeşlerim. Ve sahabe-i kiram böyle hayretle sorunca bizim gençlerimiz fıska düşecek, kadınlarımız da azıtacak mı deyince Peygamber Efendimiz bundan daha da kötüsü olacak dedi. İnsanlar dedi Peygamber Efendimiz, iyiliği emretmeyi, kötülükten men etmeyi, yani emri bil marufu terk edecekler dedi. Yine sahabe-i kiram böyle hayret ettiler, hayret içinde dediler ya Resulallah, bizden sonra gelen Müslümanlar emri bil marufu yani iyiliği emretmeyi, kötülükten men etmeyi bırakacaklar mı diye böyle şaşkınlıkla sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bundan daha da kötüsü olacak dedi. Öyle bir zaman gelecek o insanlar iyiliği kötülük, kötülüğü de iyilik olarak anlatmaya başlayacaklar dedi. İşte bunların olduğu zaman dedi ahir zamandır. Yine günümüzü anlatan başka bir hadisinde öyle bir zaman gelecek ki dedi Peygamber Efendimiz, yalancılar doğrulanacak, dürüst ve güvenilir insanlar yalanlanacak dedi. İşte kardeşlerim, Peygamber Efendimiz bin dört yüz yıl önce bugünümüzü görmüş, ışık tutmuş. Biz de o insanlar gibi, bu genel herkesin olabildiği bu insanlar gibi olmamamızı, bu onun verdiği nasihatlerle kendimizi o gibi şeylerden korumamızı, menhecimizi, yolumuzu sırat-ı müstakime götürmemizi, doğru yoldan ayrılmamamızı, Kur'an'a ve onun sünnetine sarılarak bu gibi insanlardan olmamamız için bize nasihat ediyor. Anlaşılıyor ki ahir zamanda yanmayan kalmayacak. Hani Peygamber Efendimiz dedi ya, imanını korumak avucunda kor ateş taşımak gibi dedi ya. E zaten Müslüman o insanlar gibi olmamak için imanını, namusunu, karakterini, tevhidini koruyabilmek için elinde hani kor ateş taşır gibi, yani o kadar sıkıntı çekecek ki, o kadar yanacak, o kadar üzülecek ki dedi. Yani şunu anlıyoruz. Müslümanlar kendini düzeltmek, kötülerden olmamak için yanacaklar. Kötüler de iyi olamadıkları için zaten ateşi hak edecekler. Ebedi hayatları ateş olacağı için ahir zamandaki iyiler de sonuçta herkes yanacak. Ahir zamanda yanmayan bu şekilde kalmayacak kardeşlerim. Tabii bu şimdiye kadarki hadislerden hep ahir zamanın zor yanlarını bize getirdiği Eksileri anlattık. Şimdi de ahir zamanın biz kötülüklere uymadığımız sürece ahir zamanın bize getireceği artıları anlatan hadis-i şerifler de var. Bir gün Peygamber Efendimiz ashabıyla, arkadaşlarıyla otururken onlara dedi ki, siz benim söylediklerim, size yapın dediğim emirlerimin on tanesinin birini yapmasanız bu sizi helaka götürebilir. Fakat sizden sonra o ahir zamanda yaşayacak olan ümmetim benim on tane emrimin dokuzunu yapamayıp bir tanesini bile yapmaları onların kurtuluşuna sebep olacak dedi. Tabii ki kardeşlerim, bu bizi hani Peygamber Efendimizin on tane söylediğinin bir tanesini yapalım diye teşvik etmesin. Peygamber Efendimiz bunun açıklamasını da yaptı. Çünkü sahabe-i kiram öyle o, o şekilde söyleyince onlar hayret içinde kaldılar ve Peygamber Efendimiz hadis-i şerifi biraz daha açıkladı. Dedi ki, çünkü siz vahyin inişine şahit oldunuz. Cebrail'in gelişine şahit oldunuz. Kur'an-ı Kerim'in gelişine, inişine, tamamlanmasına şahit oldunuz. Beni gördünüz, benimle yaşadınız, dini benden öğrendiniz. Bu yüzden siz bu şekilde avantajlı olduğunuz için benim söylediklerimin onda birini yapmasanız helaka düşebilirsiniz. Fakat onlar, sizden sonra gelecek olanlar, o ahir zamanda yaşayanlar, onlar o zor zamanda yaşayanlar, imanı işte kor ateş gibi elinde taşımak kadar zor olanlar imanı korumalarının, onlar o zor zamanda beni görmedikleri için, onlar tamamen gayba, gayba inanarak beni sevdikleri için, Kur'an nizamına inandıkları için, benim sünnetime yapıştıkları için onlar o zor zamanda, o zor anda benim on tane söylediğimin bir tanesini bile o gayretleriyle yapabilseler kurtulurlar dedi. İşte bu da bize ahir zamanda, ahir zamanın avantajlarından bir tanesi. Yine buna benzer bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz yine sahabeleriyle otururken onlara dedi ki, ben dedi kardeşlerimi çok özledim. Ashab-ı kiram dediler ki, ya Resulallah, biz senin yanındayız, biz senin kardeşleriniz yanındayız. Biz senin yanın, yanında olduğumuz halde bizi mi özlediniz ya Resulallah dediler. Peygamber Efendimiz de dedi ki, hayır dedi. Siz benim dostlarım, arkadaşlarımsınız. Benim kardeşlerim daha sonra, benden sonra, çok uzun zamanlar sonra gelecek olan, beni görmedikleri halde beni görüyormuş gibi seven, benim sözlerime inanan, benim onlara dini nasıl anlattıysam onu tatbik eden kardeşlerimi özlüyorum dedi. İşte kardeşlerim, bundan da anlaşılıyor ki Biz onu görmedik, onunla yaşayamadık. Bunun üzüntüsünü çok kalbimizde hissediyoruz. Fakat bunun da avantajı, onu görmediğimiz halde onu görüyormuş gibi ona itaat ederek, ona inanarak, onun sünnetine yapışarak dinimizi tam manasıyla yaşayan, imanını kuvvetlendiren, günahlara dalmayan olarak daha çok ecir kazanma şansımız var. Rabbim bizi bu ahir zamanın kötülüklerinden, zorluklarından, bunların üstesinden gelen kullarından eylesin. Allah bizi bu ahir zamanın fitnesinden korusun. Rabbim bizi ahir zamanda yaşadığımız halde onun Kur'an'ına, ayetlerine tabi olan, Peygamber Efendimizin sünnetlerine tabi olan kullarından eylesin. Allahümme amin. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke atubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Daimen ve ebeden kardeşlerim.